Arkadaşlar, yedi bin dört yüz kırk sayılı yapılandırma yasasının yürürlüğe girmesinin ardından yirmi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü tarafından genelge yayınlandı. Genelgeye ve eklerine videonun açıklama kısmına ekleyeceğim link üzerinden ulaşabilirsiniz. Genelge elli üç sayfadan oluşuyor. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Genelgede ihya düzenlemesine veya ihtiyaç fazlası primler ile borçları sildirmeye yönelik hiçbir açıklama yok. Genel olarak iki bin yirmi iki Aralık ve öncesi aylara ait olan S G K borçlarının yapılandırılması ve yasanın uygulama esaslarına yer verilmiş. Arkadaşlar, şu anda E-Devlet arama kısmına bağkur yapılandırma yazdığımızda gördüğünüz gibi önceki yapılandırma yasalarının ekranları açılıyor. Genelgede internet üzerinden yapılandırma başvurusu yapılabileceği belirtilmiş. Ancak henüz E-Devlet sistemine yeni yapılandırma yasası başvuru ekranı eklenmedi. Ama çok kısa süre içerisinde bunun da eklenmesi gerekir. Çünkü çok fazla kişi bu yapılandırma yasasını bekliyordu. E-Devlet sistemi üzerinden yapılandırma entegre edilir edilmez yeni kısa video paylaşacağız. Alo yüz yetmişi aradığımızda henüz E-Devlet'te başvuru ekranının olmadığını, başvuruların bağlı bulunan S G K müdürlüklerine bizzat yapılması gerektiğini söylediler. Bağkur borcu olan bir kişinin E-Devlet ekranının arama kısmına bağkur borcu yazdığımızda asıl borcunun yanı sıra gecikme cezasının da herhangi bir değişiklik olmadan halen görüyoruz. Genelgenin eklerinde birçok form paylaşılmış. S G K borcunuzun türüne göre o formlardan birini dolduruyorsunuz ve yapılandırma başvurusu için S G K müdürlüğüne o formu teslim etmeniz gerekiyor. Sizin durumunuza göre hangi formu doldurmanız gerekirse S G K müdürlüğünden verilecektir. En çok bağkur borcu nedeniyle başvuru yapılacağını düşündüğümüzden bağkur prim borcu yapılandırma başvuru formunun görüntüsünü de sizlerle paylaşıyorum. Diğer başvuru formları da bu forma benzemektedir. Formda bazı kişiler bilgilerinin doldurulması ve borcu ödeme şekline dair işaretlenmesi gereken kısımlar yer almaktadır. Peşin ödeme veya kırk sekiz aya kadar taksitlendirme başvurusu yapabilirsiniz. Formun açıklama kısmındaki detayları okumak isterseniz onları da ekrana yansıtıyorum. Bu açıklama kısmında başvuruların otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar yapılması gerektiği belirtiliyor. Ayrıca posta yolu ile de başvurulabileceğinden bahsediliyor. Peşin ödeme tercih edilirse en geç üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar ö-, ödenmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ve diğer maddelerde ise taahhüt edilen tarihlerde öde-, ödeme yapılmaması halinde oluşacak hak kayıplarına yer verilmiş. Açıklama kısmındaki detaylar kısaca bunlar diyebiliriz. Kısa bir örnekle de Bağkur borçlarının nasıl faydalanacağını anlatmaya çalışayım. Örneğin altı bin T L birim prim borcu olan ve bin T L gecikme cezası, yani toplamda yedi bin T L borcu olan bir kişi yapılandırma başvurusu yaptıktan sonra bin liralık gecikme cezasında yüzde doksan oranlarında indirim uygulanacak ve toplam borç miktarı altı bin yüz lira olacaktır. Devlet ekranında sorguladığımız kişinin otuz beş bin lira bağkur borcunun yanı sıra beş bin beş yüz lira gecikme cezası ile birlikte yani toplamda yaklaşık kırk bin beş yüz lira borcu olduğunu görüyoruz. Yapılandırma sonucunda bu kişinin borcundan otuz beş bin liralık ana para hiçbir şekilde değişmeyecek. Gecikme cezasındaki indirim sonucunda toplam kırk bin beş yüz lira olan borcu otuz beş bin beş yüz lira civarlarına inecektir. Tabi verdiğimiz bu örnekler peşin ödeme halindedir. Taksitli ödeme tercih edilmesi halinde ise farklı katsayılar ile çarpılarak borç hesaplanacaktır. Kısaca işleyişi bu şekilde özetleyebiliriz. İnternet üzerinden başvuru ekranı açılır açılmaz bu konuda da yeni video yayınlayacağız. Şimdilik gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın.